Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah bizi tevhidin, imanın ve güzel ahlakın yolunda giden salih Müslümanlardan eylesin. Bugünkü hutbemizin konusu İslam'ın beş direği üzerine olacaktır. Allah Subhanahu ve Teala bu zikredeceğim beş direğin kıymetini bilen, onu amel eden müminlerden eylesin. Hadisimiz İmam Buhari ve Müslim'in sahih olarak rivayet ettikleri bir hadistir. Rivayeti Ömer İbn Hattab radıyallahu anhu yapmaktadır. Bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş direk üzerine, bina üzerine, ayak üzerine bina olmuştur. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammedun Resulullah. Allah'ın hak bir ilah olduğuna ve Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın onun Resulü ve kulu olduğuna şehadet etmek. Ve ikamis salati ve itaiz zekati ve haccil beyti ve savmi Ramazan. Devam ediyoruz. Namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmak. Yani kısaca hepimizin çocukluğumuzdan beri ezberlemiş olduğu İslam'ın beş temel şartı kardeşlerim. Temel şart dediğimiz, yani bunlardan birinin terkinde bilerek kasten bir insan inkar etse, gücü, imkanı, sıhhati, mali gücü yerinde olduğu halde bunları yerine getirmezse Allah korusun Müslümanlıkla alakası kalmaz. Yeniden hatırlatalım kardeşlerim, İslam'ın beş temel şartı vardır. Şehadet getirmek olarak ezberledik çocukluğumuzdan beri. Bundan maksat nedir? Allah'ın hak bir ma'bud, hak bir ilah olduğuna, yeryüzünde ondan başka tapılacak bir ilahın olmadığına şehadet getirmek, itirafta bulunmak, bunu tasdik etmek. Yani yeryüzünde emrine, hükmüne uyulacak olan yalnız Allah'tır demek. Yeryüzünde tapılacak, övülecek, sevilecek ilah bakımından sadece ve sadece Allah vardır gerçeğini doğrulamak. Bir Müslüman Allah'ın hak bir ma'but olduğunu tasdik ediyorsa hayatında, bu deminden beri zikrettiğim maddeleri de mutlaka tatbik etmesi gerekiyor. Lakin maalesef Günümüzde Müslümanlar sadece kimlikte kalmışlar. Sadece İslam'ın şartlarından şehadet getiriyorlar. İkinci maddeler olan namazı, zekatı, tamam orucu tutuyorlar. Lakin mali gücü imkanı yerinde olmasına rağmen hacca da gitmiyorlar. Ta ki yaşlılıklarına terk ediyorlar. Ve bu da bizim ülkemizin, memleketimizin en büyük hatalarından biridir. O halde birinci maddeye gelelim kardeşlerim. Bir Müslüman Allah'tan başka hak bir mabut olmadığını itiraf edecek. Ve onun emrine, şeriatına, onun hükmüne, yasalarına, kararına saygı duyup amel edecek. Şehadet demek budur. Ben şehadet ederim ki Allah benim ilahımdır, benim mabudumdur dediğimde, o benim Rabbimdir dediğimde benim sabahtan akşama kadar hayatımı o düzenler demektir. Haftalık hayatımı o düzenler, aylık hayatımı o düzenler, ömrümü o düzenler, hayatıma o yön verir demektir kardeşlerim. Şehadetin bize yüklediği mefhum budur. Akabinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiği Allah'ın bir Resulü ve son olarak gönderdiği Resulü ve elçisi ve aynı zamanda kulu olduğuna şehadet etmek gerekir. Bunu tasdik eden bir mümin ne demek istiyor? Yeryüzünde benim önderim, liderim, rehberim, izinde gittiğim her gün, her hafta, her ay, ömrüm boyunca Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ben onun getirdiklerini tasdik ederim. Bana haber verdiklerini doğrularım. Onun yaptığı bütün her şey hayırdır. Benim men ettiği bütün şeyler de benim aleyhimedir, benim kötülüğümedir. Dolayısıyla Allah'ın Resulüne şehadet getirmek demek, onun emrettiğini yerine getirmek, yasaklarından sakınmak demektir. Batıl liderlerin, önderlerin, sahtekar insanların, alnı secde yüzü görmeyenlerin peşine takılıp da Muhammed Aleyhisselam gibi bir şerefli adamı unutmak bize yakışır mı? Günlük sözlerinde, haftalık sözlerinde, aylık ve ömürleri boyunca birilerini dilleriyle överlerken birileri onları alkışlarken bir gün hayatında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yer vermemişse bu adamın şehadeti doğru mu, tasdiği doğru mudur kardeşlerim? Hayatında bir gün bir sünnetini ihya etmemiş, onun hayatını okumamış, onun yolunu, çizgisini insanlara anlatmamış bir insanın hangi yüzle Rabbine gittiğinde cenneti talep etme hakkı vardır? O halde şehadetin kısa ve öz, fazla vaktinizi almadan izahatını yapmış oldum. Hemen akabinde namaz geliyor. Bakınız, ikamis sele, namaz kılmak. Namaz kılmak dinin direğidir. Namaz Allah'ın emridir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın, sahabenin, tabi'in ve bütün Müslümanların kıldığı bir ibadettir. Ve namazın terki küfürdür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İmam Müslim'in sahihinde gelen bir hadislerinde Adam ile şirk ve küfür diyor bir rivayette. Adam ile küfür arasında namazın terki vardır. Yani bir adamla küfrün arasında ne vardır? Namazın terki. Namazı terk eden insan bilerek, kasten, bu Allah'a saygısızlıktır, saygı duymamaktır. Yaratanına, hayat verenine, şifa verenine, yediren, içiren o Rabbine kulak vermemek, onu ciddiye almamak, kale almamaktır. Nimeti vereni ciddiye almamak demektir. Bir insan namazı terk ettiği zaman, alimlerimizin bakın bu hadis ışığında hükmü budur. Allah korusun. Ben biraz sert konuşuyorum, özür diliyorum. Ellerinizden bile öpüyorum ama bırakın sert konuşayım da belki içimizden bir kardeşim nasibini alır, namazına döner. Rabbinin emrine döner. Sabah namazına kalkar. Onun ecrine nail oluruz. Kardeşlerim, yani süslü büslü bir din yok. Allah'ın bize haber verdiği gibi bir din anlatayım ki sizler ona göre hayatınızı çeki düzen verin. Ona göre tatbik edin. Yarın mahşer gününde Allah'a mahcup olmayın kardeşlerim. O halde namaz dinin direğidir. Hiçbir alim yok ki namazı bilerek terk etmiş bir kimseye Müslüman desin. Çünkü siz bir batıda olsanız veya bir Asya'da olsanız, herhangi bir mekanda olsanız, bir namaza dursanız, biz uzaktan geçerken seni, sizi görsek, ha bu Müslümandır deriz. Çünkü namaz müminin alamet-i farikasıdır. Bir müminin şiarıdır, miracıdır, Rabbine en yakın olduğu andır. E Rabbimize en yakın olduğumuz anı da terk edersek, e şehadetin de mantığını, mefhumunu bilmezsek, vay halimize kardeşlerim. Kimlik Müslümanı, sadece nüfus kağıdında Müslüman yazıyor ama yaşantıya baktığın zaman böyle bir Müslüman kimliği yok. Üçüncü maddemiz, çok uzatmak istemiyorum. Hacca gitmek, mali gücü yerinde olan, sıhhati yerinde olan bir Müslümanın hacca gitmesi lazım ki bundan birkaç gün önce hacılarımız zaten Arafat'taydı, Mekke-i Mükerreme ve Medine Münevvere'deydi ve Allah'ın dostunun haçlarını eda ettiler. Allah hepimize, cümlemize de bu haccı nasip eylesin. Sakın mali gücü yerinde olduğu halde tehir edenlerden olmayın. Mali gücü yerinde olup da yaşlandığında, garantimiz yok ki kardeşler yaşlılığımıza. Yarın ölmeyeceğimize garantimiz yok ki. Mali gücümüz olduğu halde vallahi alimler diyor ki haccı bilerek terk eden, tehir eden çok tehlikeli bir konumdadır. Namazı terk etmiş gibi bir hükmün içindedir. Hemen akabinde ita-i zekat, yani zekat vermek. Bu da yine mali gücü, maddi durumu yerinde olan bir müminin üzerine düşen zekattır, bir sadakadır. Fakirlere vermiş olduğu, belli bir yılın belli bir zamanında ödemiş olduğu bir sadaka hükmündedir. Son olarak da Ramazan orucu hepimizin e, emriyle hükmü, Allah'ın emriyle hükmüyle yerine getirmiş olduğu otuz gün boyunca tutmuş olduğumuz oruçlardır. Ki kardeşlerim maalesef Ramazan'da da hutbelerimizde zikrettik. Orucu bile tutmayanlar var. Orucu bile alenen yiyenler var. Lokantalarda, kafelerde hem çayın hem sigarasını içip de Ramazan orucuna saygı duymayanlar var. Öyle ki kardeşlerim bakın açık söyleyeyim, yanlış anlamayın, sizden bin kez özür diliyorum. Bu sigara illetine müptela olmuş kardeşlerimiz maalesef orucu da yemek zorunda kalıyorlar. Çünkü şeytan onları bakın sigara yönünden yakalamaya çalışıyor. Allah'a olan kulluktan, ibadetten alıkoymaya çalışıyor. Dolayısıyla mümkünse elinizden geldiğince bunlardan uzak kalın. Bütün kötülüklerden uzak kalın ki Allah da size bu farzları, ibadetleri yerine getirsin. Bakınız İmam Ahmed bin Hanbel adamın biri geldi, dedi ki ya İmam Ahmed bin Hanbel bize bir nasihat eder misin dedi. Dedi ki sen Allah'ın şeriatını, emrini, hükmünü, yasalarını, kararlarını yerine getir, onlara saygı duy, amel et ki her nerede ve hangi şartta ve koşulda olursan ol, Allah da sana yardım etsin ve seni yüceltsin. Demek ki yeryüzünde bizim yücelmemizin, bizim yeryüzünde önderliğimizin yolu nedir? Allah'ın şeriatına, İslam'ın beş şartına hakkıyla sarılmaktan geçiyor. Allah sizi ve beni İslam'ın şartlarını hakkıyla bilen, amel eden ve tatbik eden ve anlatan, evlatlarına, ailesini öğreten müminlerden eylesin. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim. Ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimine min kulli zenbin festağfiruhu innehu huvel gafurur rahim.
فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله.